Herkese merhaba, ben Banu. Bir önceki kitaplık turu videomda sizlerden bana gelen soruları cevaplamak istediğimi, bunun için video çekeceğimi söylemiştim. Bu nedenle şimdi en sondan geriye doğru soruları cevaplamaya başlayacağım. Bunun için şu anda bu videoyla karşınızdayım. Mesela şu anda Murat Sadıkoğlu'nun bana sormuş olduğu bir soruyu okumak istiyorum. Şöyle demiş, bir ön lisans radyo televizyon bölümü mezunu olarak çalıştığım televizyon sektöründen insan kaynakları alanına nasıl geçeceğimi bilmediğim için internette yaptığım araştırma ile yazınıza denk geldim diyor. Bunun için mutluyum. Açık fakülte için açık öğretimden lisans tamamlama yapıyorum. Bunun dışında insan kaynakları alanıyla İstanbul Teknik Üniversitesi'nin sertifika programına katılmayı düşünüyorum. Öte yandan insan kaynakları ile ilgili stajyer olarak iş arıyorum. Bu mesleği gerçekten istiyorum. Şu anda kameramanlık yapıyorum. Geldiğim son yer bu. Yazılarınızı çok yararlı buldum. Teşekkür ederim. Ne mutlu bana. Size soru olarak şunu sormak istiyorum. Kendimden bahsettiğim kadarıyla bu meslekle ilgili akademik eğitim beni bu meslekte bir işe götürebilir mi? Yani elbette İK'nın öğrenimi belki bir hayat deneyimi kadar uzun ama ilk adım olarak mesleğe girebilmek ve işveren açısından kabul edilebilmek için yeterli midir? Zaman ayırırsanız çok teşekkür ederim demiş. Kusura bakma öncelikle Murat, böyle bir geri dönüş, geç geri dönüş için. Şöyle düşünüyorum ben. Öncelikle sen radyo televizyon bölümü mezunusun. Arkadaşlar geçen senelere kadar insan kaynakları alanında belirli bir fakülte vesaire yoktu. Fakat Sakarya Üniversitesi 2012 yılında insan kaynakları ile ilgili ilk ya da ikinci olması lazım mezunlarını vermeye başladı. Dolayısıyla artık şimdi insan kaynaklarında bir lisans eğitiminden bahsedebiliyoruz. Eskiden böyle bir şey yoktu. Senin şu anda mezun olduğun bölümün ön lisans olarak radyo televizyon olduğunu anlıyorum Murat. Dolayısıyla burada şöyle bir handikap olabilir. Genellikle insan kaynakları alanında hani iktisadi idari bilimler, evet mühendislik de var. İktisadi idari bilimler, mühendislik, sosyal bilimler, eğitim fakülteleri gibi alanlardan mezun olmuş olan insanlar daha ağırlıklı çalışıyor. Dolayısıyla senin alanın görsel bir bölüm, iletişim bölümü, radyo televizyon çok da güzel bir bölüm aslında. Hani buna ekstra olarak sen insan kaynakları ile ilgili bir sertifika programına katılmak istiyorsun. Bu çok takdire şayan bir şey. Elbette kendini bu konuda geliştirebilirsin. Zaten bu çok önemli. Bunu blogumda yayınlanan lider ruhlu bir İK çalışanı olmak yazısında da ele almıştım. Çünkü bu konuda çok soru var.
Şimdi bu meslekle ilgili bu eğitim beni bir yere götürebilir mi demişsin. Elbette ki lisans mezuniyetinin, hani lisanstan geldiğin disiplinin önemi var maalesef. Hani bir yere baş CV'ni İK'cı olarak, İK'cı adayı olarak gönderdiğin zaman mutlaka buna bakılacaktır. Hani radyo televizyon olması hani ön sıralarda değerlendirilmemene yol açabilir. Bunun dışında sertifika programının CV'nde olması veya CV'ni bırak, ilk önce kendi kalbinde ve aklında olması önemli bir şey. Lütfen buna devam et. Hani bu konuda kendini yazdır buraya ve git. Bunun dışında işveren açısından evet kabul görmek için yeterli mi? İşveren açısından kabul görmek için tek başına yeterli değil. Daha önceki belirttiğim hususlarla beraber bunları değerlendirmeye al lütfen. Bu bir gerçek ki sen farklı bir disiplinden geliyorsun ama İK alanında çalışmak mühim. Ama şöyle düşünebilirsin, artık İK'da da farklı spesifikleşmeye gidiliyor. Bazı şeyleri ikinci kitabımda ele almaya çalıştım arkadaşlar bu konuyla ilgili. Mesela artık insan kaynakları dijital dünyadan, yeni medyadan, sosyal medyadan ayrı düşünülemiyor. Görsel sanatlardan da ayrı düşünülemiyor. Çünkü pek çok büyük kurumsal şirkette, tabii bunlar iletişim bölümleri mutlaka yapıyor ama insan kaynakları ile iletişim bölümleri de aslında çok iç içe çalışıyor. Dolayısıyla sen belki direkt İK'nın direkt bazı fonksiyonlarının içinde yer almamakla beraber kendi kalifikasyonuna, mezun olduğun disipline uygun insan kaynaklarının insan kaynakları etkileşen bölümlerde çalışabilirsin diye düşünüyorum. Onun için lütfen isteklerini ve hayallerini sürdür. İnsan kaynakları eğitimine git. Bu konuda bilgilen. En azından bu disiplin ne yapıyor? İK'da neler öğreniliyor? Neler yapılıyor? Bunlar bilmen açısından çok önemli. Dolayısıyla anlattığın, sorduğun soruya hani bu kapsamda görüşlerimi belirtmek suretiyle cevap verebilirim. Şimdi bir diğer soruya geçmek istiyorum. Bir diğer soru da Eser Kılıç'tan bana gelmiş. Şöyle diyor. Merhaba Banu Hanım, ben Açık Öğretim İşletme Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. 25 yaşındayım. Kariyerimi İK alanında yönlendirmek istiyorum. Ancak uzun yıllardır insan kaynakları ile ilgili bütün staj ve iş başvuruları yapmama rağmen olumlu cevap alamadım. Üniversiteye başladığım zamandan beri yapmak istediğim bu mesleğe bir adım atamadığım için çok üzgünüm. Lütfen üzgün olma. Söylediğim gibi 25 yaşına gelmiş biri olarak hedefime ulaşamadığım için çok büyük bir boşluğun içerisindeyim. Lütfen boşluk içerisinde de olma. Hayatıma devam etmem için çalışmam gerekiyor ama ben arzu ettiğim meslekte, yani İK'da çalışmak istiyorum. Bütün kariyer sitelerindeki ilanları aşındırdım. Artık ne yapacağımı, nasıl bir yol izleyeceğimi bilemiyorum. Öncelikle teşekkür ederim benimle bu samimiyette duygularını paylaştığın için.
Arada da söylediğim gibi bir kere lütfen boşluk içerisinde olma ve lütfen hayal kırıklığına kapılma. İş arama süreci evet yoğun bir süreç, evet yorucu bir süreç, çok yıpratıcı bir süreç. İnsanı gerçekten deneyen, hani sınırlarını zorlayan bir süreç. 25 yaşına gelmişsin, bir kere öncelikle çok gençsin. Hani burada şu anda boşluğa düşecek kadar böyle bir hezeyanlar içerisinde olmana gerek yok. Acaba hani bu iş ilanlarında şöyle bakman gerekiyor. Eğer bu siteleri aşındırdıysan ve herhangi bir cevap alamıyorsan acaba başvurduğun yerler mi yanlış? Başvurduğun şirketler mi yanlış? Örnek veriyorum arkadaşlar. CV'nin detayını bilmiyorum. Bu nedenle lütfen affına sığınarak söylüyorum. Yani büyük kurumsal şirketler, örneğin 1000 başvuru alan, 5000 başvuru alan, ne bileyim 10.000 başvuru alan kurumsal şirketlere başvuruda bulunursanız ya da çok büyük şirketlere elbette hani cevabı almanız zaman alabilir veya seçilmeyebilirsiniz. Çünkü oraya pek çok insan başvuruda bulunuyor. Dolayısıyla çokların içinde bir parçasınız. Ama görece daha orta şirketlere, orta büyüklükte şirketlere başvuruda bulunmakta belki daha hızlı dönüş alabilirsiniz. Büyük bir kurumsal şirkette de çalışmak istiyor olabilirsin. Ama cevap alamadıysan lütfen devam et başvurularına. Bu gene de senin başvuru yapmaman için bir engel değil. İnsan kaynaklarında çalışmak için biraz CV'ndeki, gene söylüyorum, okullarını bilmiyorum, mezun olduğun yerleri bilmiyorum. Acaba orada mı bir eksiklik var? Acaba orada mı bir farklılık var? Ve aynı zamanda arkadaşlar hani sen tek değilsin. Hani şu anda senin şahsına bu soruyu sormuş olabilirsin. Sen senin şahsına cevap veriyorum. Ama senin gibilerin sayısı çok fazla. Siz tek değilsiniz. Hiçbiriniz tek değilsiniz. Bu nedenle boşluğa düşmeyin lütfen. Hani 11 yere, 20 yere, 100 yere başvuruda bulunursunuz. Bir yer olur, iki yer olur. Hatta belki siz onların arasından seçersiniz. Benim de iş arama sürecim hani görece insanlara göre biraz daha uzun sürmüş olabilir. Ama ben bunu gururla anlatıyorum bu arada. Evet, zaman zaman ben de senin düştüğün hezeyanlara düştüm. Ama senin rızkın bir yerde seni bekliyor. Buna emin olabilirsin. Bir yerde o iş seni bekliyor aslında. O iş de seni arıyor. Birçok insan başvuruda bulunuyor belki ama yani senin kısmetin seni bulacak bir yerde Eser. Lütfen moralini bozma. Onun için devam et. İnsan kaynaklarının alanında çalışmak için kendini geliştir. Hepiniz, herkes, ben de öyle yaptım. Maddi imkanlarının el verdiği ölçüde kendini geliştirmeye çalışsın. Eğer lisans mezuniyeti insan kaynakları alanında değilse. Pek çok zirveler var. Artık zirvelere öğrenciler de katılabiliyor. Daha farklı güzel ücretlerle, uygun ücretlerle gidebiliyorlar. Artık şirketler bu konuda çok güzel şeyler yapıyorlar. Zirveleri takip et. Orada pek çok İK profesyoneli oluyor. Senin bir farkın olmalı. Yani arkadaşlar sizlerin diğerlerinden, bu videoyu izlemek bile önemli bence. Sizin o diğerlerinden bir farkınız olmalı. Başvuran 100 kişiden, 1000 kişiden bir farkınız olmalı. Bir ışığınız olmalı. Çünkü düşünün, İK profesyoneli karşısında sayısız insanla görüşüyor. Onu etkileyebilecek bir tınınız olmalı.
Herkes iyi olmaya çalışıyor ama artık iyi olmak da yetmiyor. Ama kalpten olan, samimi olan her şey inanın karşı tarafa geçiyor. Bu nedenle Eser lütfen moralini bozma. Bu konuda sana diyebileceğim tek şey lütfen başvuruna devam et. CV'ni kontrol et. Belki CV'nde bir eksiklik var. Yeteri kadar ya da farklı düzenlenmesi gerekiyor, bilmiyorum. Bunları bir göz at istersen. Ve lütfen devam et. Olur mu?
Diğer videolarımda da sizlerden gelen bu soruları cevaplamaya devam edeceğim. Eğer gelecek olan videolardan hemen anında haberdar olmak istiyorum diyorsan kanala abone olmayı unutma. Ve videonun altına yorumlarını bırakmayı da unutma. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.